Selamünaleyküm dostlar. Herkese hayırlı, bol kazançlı günler. Bugün normal muhabbetimizi sona bırakıp önce bir konuya giriş yapalım. Konuda bir arkadaşımız yorum yapmıştı. İşte bizim hayvanlarımızın verimsizliği ya da bizim bilinçsizliğimiz hakkında. Hani şöyle bir durum var. Hani yani o yorumu mesela direkt silip hiç görmemiş gibi yapmak da var. Mesela yorumu üzerine alınıp ona göre bir cevap üretmek de var mesela. Ben hani yanlışlarımız vardır, doğrularımız vardır. İlla ki cahil insanlar mıyız? Tabii ki de cahil insanız. Ama ben hani araştıran bir cahilim yani, öyle söyleyeyim. Hiçbir zaman zaten çok bilgili, çok böyle becerili bir insan olduğumu hiçbir zaman iddia etmedim. Ama arkadaşımızın eleştirisi üzerinden şimdi ona hem cevap niteliğinde hem de gerçekten arkadaş öyle bir anlatmış ki tüm hayvancılık hakkında bir nevi tüm soruların cevabı da arkadaşın anlattığı yorumun içinde var gibi bir durum var yani. Şimdi mesela bu seleksiyon meselesi, bizim hayvancılıkta seleksiyon yapıp yapmamamızla alakalı bir şey demiş. Yani biz seleksiyon yapmıyormuşuz gibi. Yani mesela Türk halkında şu vardır. Yani ister Türk olsun ister Kürt olsun, işte bu coğrafyada yaşayan insanlarda, yani ben herkeste gördüğüm bir duygudur bu. Yani bizim insanlarımız yüzde doksanı, yüzde doksan beşi kendi aç kalır, hayvanını hayatta aç bırakmaz mesela. Yani bir insan hayvanları gerçekten çok seviyordur yani böyleyse. Yani benim gördüğüm insanların da yüzde doksanı böyle. Şimdi böyle insanların da seleksiyon yapmamasını beklemek çok mantıksız yani. Hayvanını seven her insan tabii ki hayvanın kötüsünü satar, iyisini bırakır. Bunu dedelerimiz de yapıyordu, nenelerimiz de, atalarımız da yapıyordu bunu yani. Ama mesela Doğu Friz sütçülük yapacaksak Doğu Friz diye bir ırktan bahsetmiş mesela. İşte biz Doğu Friz ya da Lakun, Lakun da mesela çok yapılır koyun sütçülüğünde. Ama Doğu Friz ya da Lakun bizim coğrafyamıza çok bir uygun ırklar değil. Sadece içeride bakılırsa yapılır. Mesela adam Doğu Friz ya da Lakun yapmak yerine gidiyor sakız koyunu yapıyor mesela. Ya bizim ülkemizde de yerli olarak sakız koyunu Doğu Friz ya da Lakun kadar olmasa da ona, onlara yakın, en azından üçte ikisi kadar süt veriyordur yani. iki litre, iki buçuk litre alan alıyor. Hep herkes mi alıyor? Herkes onu alamıyor. Yani bizim bu coğrafyada çok bir sakız ırkı yok. Ama videolardan izlediğim kadarıyla ya da internette araştırdığım kadarıyla bu böyle. Evet, diğer ırklara gelecek olursak mesela atıyorum Merino Landschaft diye bir ert ırkı var. Ya da Alman Karabaşı var, işte Dorper, Dorper dedikleri bir ırk var. Onlar da yine bizim hayvanlarımız gibi, etçi hayvanlarımız gibi çok Yani dışarı hayvanı mera hayvanı değil. Ki bizim meralarımız da zaten Avrupa'nın meraları gibi değil. Onların meraları düz arazi, yağmurlu. Bizimkiler de aha böyle. Şimdi sen burayı kangalı getirsen mesela ayrı bir şey. Arabı getirsen ayrı bir şey. Tutup da o Merle Ranşaf'ı, Lakunu getirsen ayrı bir şey. Ki bizim bu coğrafyamız mesela şu dağlıktır. O konuda biraz fark olabilir. Ama bizim coğrafyamızın, ben doğuya da gittim, batıya da gittim. Aşağı yukarı. Yani bizim ülkemizde kuraklık var arkadaşlar. Ben niye kurak bir ülke değiliz diye televizyonlarda sağda solda o da anlatılıyor. Onu da çok bir anlamış değilim yani. Sanki üç güne bir Karadeniz bölgesi hariç kurak bir ülke. E Karadeniz'de de mesela bu söylediğimiz ırkları yapamazsınız yine. Çünkü dağlık alan. O hayvanlar düz arazi ister. Ki bizde şöyle bir sıkıntı var zaten. Biz tutup da mesela bu hayvancılığa yeni giren insanlar arkadaşın söylediği Doğu Friz koyununu alamaz. Ondan sonra tutup da lakunu alamaz. Almaya zaten parası yetmez. Hayvancılığa yeni başlayan arkadaşlar bizim yani paramız nereden yetecek o ırklara, o koyunlara? Biz bunları alana kadar zaten beş bin lira istiyorlar, altı bin lira istiyorlar. O yani ben onların piyasasını çok bir bilmiyorum açıkçası. Ama hiç sanmıyorum ki yani o Doğu Friz ya da Lakun onlara on beş yirmi bin liradan iste aşağı ben para isteyeceklerini hiç sanmıyorum yani. İkincisi mesela yani süt konusuna değinmiş mesela yine arkadaşımız. Süt ırklardan işte şunu yapmak bunu yapmak diye. Yani dışarıdan görüldüğü gibi değil hiçbir şey. Neden değil? Mesela arkadaşımız demiş ki ya işte Holstein en sütlü ırk, en sütlü ırk, o yüzden onu yapmak lazım. Ya tamam da arkadaş, sen bu ülkede sütü sütçüye satıyorsan haklısın. Holstein yapmak lazım. Ama parakende de tüketiyorsan sütünü, senin tutup da Holstein yaptığın zaman bir kere alırlar senin sütünü, iki kere alırlar. Mecbur kalmadıktan sonra kolay kolay almazlar. O yüzden bizim ülkemizde ya simental tercih edilir o yüzden ya da mondofon tercih edilir. Yani eğer parakende de sütünü kendin harcayacaksan. E, sütçüye süt satacaksan da o da bizim için mantıksız. Neden mantıksız? E, ben tutup da yani Holstein bir ırkla hayvancılık yapacağım. Ondan sonra gideceğim. Yani yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane, beş yüz tane hayvanı olan adamla, binlerce dönüm arazisi olan adamla nasıl rekabet edeceğim? Orada da rekabet kalmıyor işte. O adamlar beni orada ezip geçiyor. Benim avantajım ne olacak? Ben sütü yağlı olan ırkı, ağzı yani tadı ağzımıza güzel gelen ırkı yapacağım ki benim müşterilerim beni tercih edecek. Ondan sonra ben de o işten para kazanacağım yani. Yoksa ben milyonluk adamlarla aşık atıp da bu rekabette ben mi kazanacağım yani? Sizin aklınız eriyor mu buna? Yani arkadaşımız dışarıdan bakınca öyle görmüş olabilir ama çoğu şey göründüğü gibi olmuyor. Yani mesela atıyorum Holstein ne zaman mantıklı? Mesela bunu asgari ücret meselesinde de düşünecek olursak kaç tane inek bakarsak mesela bir asgari ücret kazanırız. Aynı koyunculuk videosunda da olduğu gibi. Mesela atıyorum biz hayvancılığa yeni başladık. Bir tane, iki tane, üç tane neyse elimizdekini çoğalta çoğalta biz zaten maksimum mesela arkadaşımız diyor ya hani Simental mi Holstein mi? Mesela Holstein'ın çok yüksek verimli ırkları var. Yani Holstein'ın da işte şeyin de o Alman tarafları, yani Hollanda tarafları var mesela, bir Alman tarafları var. Ben gemide çalışıyordum arkadaşlar. Ben o çiftlikleri falan gezdim gördüm yani arkadaşım dediği çiftlikler. Tamam onlar alıyor o verimleri de yirmi iki yirmi üç çeşit yem katıyorlar da öyle alıyorlar. Yani biz şimdi burada mesela bir hayvanın yemine yirmi iki yirmi üç çeşit değil dört beş çeşit karıştırırsak öpüp başımıza koyuyoruz yani. Orada sıkıntı oluyor işte. Yani o yüksek verimliliklere bakmak için biz üç tane inek için dört tane inek için o arkadaşın söylediği şeyler toplayamayız yani. E, haklı yönü nedir? Mesela belli bir sayıdan sonra onu yapmak lazım. Yani haklı olduğu yerde söylemek lazım. Allah var şimdi. Mesela dört tane ineğimiz var. Bizim beş tane ineğimiz var. Bunu parakendede satıyoruz. Elimizdeki hayvan da yani sütünü eritebiliyoruz öyle. Yani dörde beşe kadar mantıklı. Bu zamanda arkadaşlar dört tane inek aşağı yukarı bir asgari ücret kazandırır. Nasıl kazandırır o da? Mesela ben on beş litre diyorum ya, on beş litre bunun yirmi litre olacağı zaman yok mu? Var. Yani hayvanların sonuçta sütünün pik yaptığı dönem var. Ama daha aşağı düştüğü dönem yok mu? O da var. Yani şunu da hesaplamak lazım mesela. Biz tamam yine sütçülük için yapıyoruz da <laughs> bunun bir de buzağısı olacak. Buzağısını bir aylıkken satmayacağız sonuçta. Buzağısını bir aylık sattığımız zaman zaten cebimize süt girmeyecek. Para girmeyecek yani. O yüzden biz zaten bunun buzağısını en az, yani en az minimumda bahsediyorum. Yine oralarda da kurtarmıyor da. Yani dört beş aylıkken satıyoruz zaten. Oraya getirdikten sonra sekiz dokuz aylık yapıyoruz. Öyle satıyoruz zaten. E bizim bu hayvandan beklentimiz ne? on beş litre. E on beş litre çok mu? Şimdi arkadaşımızın dediğine göre on beş litre çok şöyle aşağılarda bir verim gibi geliyor ama ya biz işte bu işi yapan arkadaşlar da biz de o on beş litreyi bir alalım da gerisi emin ol hiç sıkıntı değil yani. Onu aldık da gerisi kaldı. Bizim bakış açımız da bu yani. Seleksiyon filan tamam bunlar güzel kelimeler, keşke yapsak, keşke üzerine düşebilsek. Ama önce bir karnımızı doyurmamız gerekiyor yani bizim o seleksiyonu yapmamız için. Karnı doymadan seleksiyon olur mu? Önce biraz ihya almamız lazım, para kazanmamız lazım ki ondan sonra ineklerin işte kötüsünü satak, iyisi kalsın elimizde, şöyle yapalım, böyle yapalım, en güzel ırkta hayvanlara bakalım, on tane değil yirmi tane bakalım önce. Ama işte önce para kazanmamız gerekiyor tabii ki de. Yani aşağı yukarı dört tane mesela. Bunun da dört tane inek on beş litreden ne yapar? Günlük altmış litre süt. Bizim burada piyasa ne? altmış on beş lira mesela süt olarak sattığımız zaman bunu parakendede. Parakendede on beş liraya da satarsak dört tane ineğin sütü altmış litre. on beş liradan ne yapar?
altmış litre. Yani ne yapıyor günlük? dokuz yüz gibi, dokuz yüz lira gibi para yapıyor. Ama mesela bunun dört tane ineğimiz varsa sonuçta bunun bir tanesinin de kuru dönemi olacak. O yüzden yani üç tanesinin cebimize kaldığını düşünelim. E bu üçünün ineğin yani sütünün parası komple cebimize mi kalacak? Kalmayacak normalde. Yemini alacağız sonuçta bunun. Ama yeminde de işte buzağısını da yemini harcadığımızı farz edecek olursak biraz bakıp siz şimdi diyeceksiniz ki kardeşim ya biz bunun buzağısıyla bir yıllık yemini nereden karşılayacağız filan gibi. İşte burada da mecbur bir şekilde bizim ek gelir oluşturmamız gerekiyor. Ek gelir oluşturamasak da çiftçinin ek geliri nedir? Yani hayvan sayımız azsa mecburen o yani bin başlık, iki bin başlık işletmelerle mücadele edip eğer hala hayatta kalmak istiyorsak da işte biraz yememizi filan bedavaya getirmemiz gerekiyor ki hayatta kalalım. Yoksa ezileceğiz, biteceğiz, tükeneceğiz yani. Şurada kim kalmış? Aha videoları izleyen arkadaşların yaş ortalaması ortada yani. Sadece bu işi artık bağımlılık haline getirip de vazgeçmeyen insanlar kaldı yani. Artık bu piyasada zarar ede ede ede. Malcının yüzü zaten bir bu sene güldü. Her sene hayvancıların yüzü gülmüyor ki. Geçmişten beri böyle yani. Bu üç, üç yıldır, dört yıldır doğru düzgün para kazanamıyordu. Bu sene bir para kazandı. Gelecek yılda Allah kerim. Bu sene de para nerede kazandı? Bu civarda kazandı. Yani bu deprem bölgesinin olduğu yerlerde genelde bu sene buraya doğudan çok bir hayvan gelmedi mesela. O yüzden burada biraz kurbanda falan para kazandık biz. Ama dört yıl beş yıl bir daha ya görürüz ya görmeyiz yani böyle güzel parayı. Yani o yüzden hepimizin şartları farklı. Yani hepimizin başına gelen olaylar farklı, şartlarımız farklı, yöntemlerimiz farklı, ırklarımız farklı, hava durumlarımız farklı, yer durumlarımız farklı, meramız farklı. Bir güzel bir ırk burada çok güzel olurken başka bir yerde hiç olmayabilir mesela. Buradaki koyun İvesi koyunu, Karadeniz'de filan mesela İvesi koyunu pek bir tercih edilmiyor. Orada Dağılış diye bir ırk var. Farklı farklı ırklar var mesela. Onlar tercih ediliyor. Her yerde farklı güzel bir ırk var. Yani seleksiyon keşke yapabilsek. Yani bu seleksiyon bir yılda iki yılda olan bir şey değil ki. sekiz yılda on yılda on beş yılda filan anca bir sürü temize çıkıyor. Çok güzel randımanlı bir sürü oluyor yani. Şunun içinde ince kuyruklar var mesela. Ha, seleksiyon yapacağım. <laughs> Gelecek yıl onları satacağım mesela. Az sana seleksiyon işte. Yani havalı kelimelerle olmuyor bu iş işte. <laughs> Yılların vermek gerekiyor bazı şeyler için arkadaş. Keşke yapabilsek ama olmuyor. Yani. Neyse dostlar, bu konuları daha çok konuşuruz inşallah. Şimdi normal birkaç dakikada muhabbetimizi edelim. Hayvanlarımız da Sorun yok Allah'a şükür. Dün de videoyu çektim. Yani normal çektiğim videoları bir gün sonra atıyorum biliyorsunuz zaten. Seste çok büyük sıkıntı vardı. Az önce attım videoyu ama baktım izlerken ben keyif almıyorum. Ben keyif almıyorsam dedim hiç kimse keyif almaz. O yüzden <laughs> kaldırdım videoyu tekrar. Artık o, o meseleyi sonraki zamanlarda çekip atarız inşallah bir sıkıntı olmazsa. Dün de alçıyı aldırdım Allah'a şükür. Alçıyı aldırdım da burada bir yer var. Hiç benim elime benzemiyor işte, öyle bir sıkıntı var. Elim şiş biraz, şişlik var. Arada bir sızı yapıyor, ağrı yapıyor. Bilmiyorum. Bu alçı çıktıktan sonra da şişlik oluyor mu olmuyor mu çok da bir bilgim de yok. İlk defa elime alçı alındı. Ameliyat da zaten bayağı sıkıntılı geçti. Ameliyat nasıl sıkıntılı geçti onu da anlatayım. Şimdi akşam gittim. Dediler ki işte ameliyat sabah olacak dediler. Sabah da odaya aldılar işte. Odadan ameliyat odasına geçeceğiz. Ondan sonra doktor da hani lokal anestezi mi yapalım, hani normal komple mi uyutalım diye soruyor bir. Ben de dedim ki hani insanların işine karışmamak için hani çok bilmişlik de yapmayayım dedim. Sonuçta her gün ameliyat olduğum yok yani. Neyse ben dedim işte doktor bey dedim yani ben her gün ameliyat olduğum yok. Çok da anlamıyorum. Hani nasıl olması gerekiyorsa siz öyle yapın dedim. O da dedi ki eğer dedi komple uyutursak dedi işte buradan nefes, burnumuzdan nefes alamıyormuş da işte boğazımızdan nefes için boru falan koyuyorlarmış, bilmem ne yapıyorlarmış. Öyleymiş böyleymiş, onları anlattı işte. Ben de dedim ki siz nasıl olması gerekiyorsa öyle yapın dedim. Ben dedim karışmıyorum dedim. Tamam dedi o zaman şey yapalım dedi, lokal yapalım dedi. Benim işte sağ kolum olduğu tarafı uyuşturdular. Ameliyatı öyle yapıyorlar. Ama bir ilk başlarda çok bir sıkıntı yoktu. Uyuşturdular böyle. Ameliyata da yirmi yirmi beş dakika sonra falan başladılar. İşte yani ilk uyuşturmaya başladıklarından bir saat sonra filan ben de hiçbir sıkıntı yoktu. Ama sonra nasıl olduysa benim sol tarafımda bir ağrı başladı. Abi ben böyle bir şey görmedim. Daha önce de burundan filan ameliyat oldum. Bir uyudum bir uyandıydım. Bunda böyle bir şey yok. Yani kesinlikle yıllardır ağlamıyordum. Ağlaya ağlaya istifa yapa yapa perişan oldum yani. Öyle söyleyeyim. Artık o dereceye geldim ki dedim, dedim yani. Allah'ım dedim. Yani tüm mal varlığımı al. Beni dedim bir an önce, bir dakika önce kurtar beni buradan yeter ki. Yani insan gerçekten acı çekmek öyle bir şey değilmiş. Hiç düşündüğümüz gibi bir şey değilmiş yani. Elimiz yanar mesela ya da şey olur, ben yangının acısı mesela beni çok korkutur. Elim falan yandığında şey olduğunda acı çekerim ya mesela. O değilmiş abi. O bir sessizlik türküsüymüş. Yani o öyle bir şey değilmiş acı çekmek arkadaşlar. Bilmiyorum, ben böyle bir şey görmedim ya.
Öldüm öldüm dirildim resmen. Işığı gördüm gördüm geri geldim. Işığı gördüm gördüm geri geldim. Böyle bir şey yok. Ben hayatımda görmedim böyle bir acı. Neyse işte beş saat falan sürdü ameliyat. beş saat sonra uyandım ben. Elimde de bir tane daha dikiş atılacak yer varmış. Ben de kafa gidik ya. Sonradan komple uyutmuşlar beni. Bakmışlar <laughs> lokale dayanamayınca komple uyutmuşlar böyle. İki tane daha dikiş atacak yer buldu doktor. Adama yalvarıyorum böyle. Ya diyorum şey yapma. Dikiş atma artık yeter. Ben bıktım, ben artık dayanamıyorum. Bırak beni, ben gideceğim. Diyor ki üzerini kapatmamız lazım diyor işte. Yok diyorum abi, üzerini kapatmaya gerek yok diyorum ya. Ben istemiyorum şey yapmayı filan. Ondan sonra bir ara kimseye söylemesin diye yalvardım adama biraz. Ya işte dikiş atılacak yer var filan diye doktora mı söylüyor? Artık kendi doktor değil miydi? Onu da tam anla- hatırlamıyorum şimdi. Adama yalvarıyorum yani böyle kimseye söyleme, dikiş atılacak yer bulduysak bırak öyle kalsın filan diye bayağı bir yalvardım adama yani. Neyse arkadaşlar, benim koyunlar aşağı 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 kaçmaya başladılar. Nereye kaçıyorlarsa artık. Şunların bir önünü toplayayım da ben. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindeyse hiçbir şeyi kafaya takmayın. Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak.